Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin on yedi yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. bin iki yüz gramlık Tarabya yarım yağlı dilimli tost peyniri iki yüz on dokuz lira. Hasata Gönen baldo pirinç iki kilogramı yüz elli dokuz lira. beş yüz seksen gramlık Burcu salatalık turşusu kırk dokuz lira. bir kilogramlık dondurulmuş piliç nugget yetmiş dokuz lira. Superfresh'ten tavuk dönerli dürüm tost yüz seksen gram elli beş lira. iki buçuk kilogramlık Superfresh dondurulmuş patates yüz yetmiş dokuz lira. Sultan dana kangal sucuk beş yüz gramı yüz seksen dokuz lira. Sek milkshake üç yüz otuz milim yirmi dokuz lira. beş yüz gramlık bahçıvan krem peynir yetmiş beş lira. iki yüz elli milimlik Sütaş şişe ayran on lira. Doktor Oetker'den pirinç unu beşli paket yirmi beş lira. Orijinal gurmet çikolatalı kruvasan on üç lira. Nestle Nesquik Max tahıl gevreği altı yüz elli gram altmış dokuz lira. Öncüler kuşburnu marmelatı dört yüz otuz gramı yetmiş beş lira. Ozmo krem kakaolu fındıklı tüp krema on iki lira. Nestle nane limonlu yeşil çay yirmili paket on dokuz lira. Çerezos cips süt mısırı yirmi üç lira. Drop karpuz ve çilek aromalı fesleğen tohumlu içecek iki yüz elli milim yirmi lira. Kapipalpi karışık aromalı içecek bir litresi otuz beş lira. iki litrelik Superfresh acılı şalgam suyu kırk beş lira. Sleepy'den Bionatural çocuk bezi çeşitleri iki yüz seksen yedi lira. iki yüz elli milimlik saç spreyi yüz lira. Bal kabaklı jel peeling iki yüz gram yüz on dokuz lira. Milk Terapi fön sütü iki yüz kırk milim yüz dokuz lira. Vücut peelingi yüz kırk dokuz lira. Işıltı verici aydınlatıcı tonik iki yüz milim yüz altmış dokuz lira. Saç kremi iki yüz elli milim, şekillendirici saç kremi iki yüz elli milim seçenekleri seksen dokuz lira. Listerine ağız bakım suyu iki yüz elli milim artı Le Petit Marseillais duş jeli iki yüz elli milim bakım seti yetmiş dokuz lira. üç litrelik çiçeğim sıvı deterjan çeşitleri yüz dokuz lira. Ülker Halley beyaz yedili paket kırk dört lira. Ülker Hanımeller mahlepli kurabiye üçlü paket otuz lira. Ülker Canpare fındık kremalı bisküvi üçlü paket otuz iki lira. Ülker Albeni karamelli bar çikolata dörtlü paket otuz beş lira. Ülker Dankek kek çeşitleri yirmi sekiz lira.
Ülker Saklıköy çikolata kremalı bisküvi üçlü paket otuz dokuz lira. Ülker fındıklı ve üzümlü sütlü çikolata otuz dört lira. Ülker Karamio çikolata çeşitleri on iki lira. Ülker Laviva gofret çeşitleri on iki lira. Patiswiss Jul granola kaplı yer fıstığı topu çeşitleri otuz beş lira. Eticin çilek jöleli bisküvi üçlü paket kırk lira. Nestle Nesquik Cornflakes çikolata üçlü paket altmış dokuz lira. Aldiva sade petibör bisküvi on iki lira.